Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere V-Strom iki yüz ellime yaptırdığım seleden biraz bahsedeceğim. Bu seleyi Ankara'da bir ustaya yaptırdım. Bunu biz ustaya yaptırmamın sebebi de internetteki konfor selelerin bir miktar pahalı olması ve memnun kalıp kalmayacağımı da bilmemem. Siz şu anda videoda görüyorsunuz. Ustamızın işçiliği oldukça iyi. Kendi atölyesinde yapıyor ve benim kendi orijinal selemin iskeletini kullandı bunu yaparken. Ben oldukça memnunum. Ee, yumuşaklığını şu an siz bu videoda görüyorsunuz. Oldukça yumuşak ve bu ilk aldığınızda sert oluyor biraz ama e, zamanla daha da yumuşuyor ve oturuş pozisyonunuz ilk etapta yüksekken daha sonrasında eşitleniyor. Daha gelelim ön tarafına. Ön tarafının yumuşaklığı bence bir selenin en önemli özelliği. Çünkü yol uzun yollarda en fazla ağrı genel olarak bacak aralarında oluyor ve yanma tabii ki. Bu onu engelliyor. Bunların dışında bu selenin sırt desteği de oldukça güzel. Bir sırt desteği sağlıyor size. Aynı zamanda frene bastığınızda artçının sizin üstünüze çıkmasını engelliyor ki V-Strom iki yüz ellinin orijinal kesme tahtasından hallice selesinde e, frene bastığınızda artçı tamamen tepenize biniyor. E, ancak bunda şöyle bir şey var tabii, artçının selesiyle e, sizin oturduğunuz selenin yumuşaklığı arasında bir fark var. Artçının oturduğu kısım biraz daha sert. O sebeple bu benim yaptırdığım selede artçı bir tık benden daha konforsuz gidiyor. Oturma pozisyonuna gelince e, ilk etapta seleyi ilk taktığınızda süngerlerin sertliğinden dolayı oturma pozisyonunuz biraz yüksek ama sonrasında oturma pozisyonunuzda tam istediğiniz kıvama geliyor. E, bence çok konforlu. Bunların dışında yine bacak arasından bahsettik. Bacak arası gördüğünüz gibi tamamen kapladığı için e, ağrıları minimize ediyor ve tabii ki bir miktar daha sele yüksekliği sağladığından daha konforlu bir sürüş elde ediyorsunuz V-Strom iki yüz elli için. E, daha önce de bahsettiğim gibi ustamızın bilgilerini e, açıklamaya yazacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video size birazcık faydalı olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.